E, merhabalar, sizi tanıyabilir miyiz?
Sabahattin Arvas, merkezi Yalova'da olmak üzere e, İznik, İstanbul, Bursa, e, ta şeye kadar, e, Tekirdağ'a kadar faaliyet gösteren mimarlık ve gayrimenkul fuar e, e, firmasının yetkilisiyim.
E, peki bize projelerinizden bahseder misiniz?
Bizim projelerimiz içerisinde özellikle arsa geliştirme, bu pro, e, tarım projelerini değerlendirme, daha sonra e, kişilerin talepleri doğrultusunda konut projeleri, bunlarla ilgileniyoruz. Müşterilerimiz arasında yerli ve yabancı, özellikle Körfez Köprüsü e, dolayısıyla Körfez'den çok ciddi bir e, uğraştığımız bölgelere bir ilgi var. Biz de bu talepleri daha çok bilgi e, ekseni doğrultusunda değerlendirerek sunmaya çalışıyoruz.
E, Kristal Şehir diye sanırım bir tane projeniz var. E, şöyle şuradaki. E, ondan da bahsedebilirsiniz isterseniz.
Kristal Şehir İstanbul'da e, parlayan önemli projelerden bir tanesi. Gerçekten de dizaynıyla, e, özellikleriyle fevkalade önemli bir konuma, lojistik konuma sahip ve insanımızın rahat edeceği bir proje olarak e, ifade edebiliriz.
Peki ne gibi özellikleri var?
Yani burada tabii insanların e, yaşam ihtiyaçlarından tutun, e, alışveriş ihtiyaçlarına kadar birçok noktada bütün taleplerini karşılayan bir proje. Ben bu arada tabii Körfez Köprüsü'nün etkisi üzerinde kısaca bilgi vermek istiyorum. Malum Türkiye'nin son e, yüzyılda gerçekleştirdiği çok önemli projelerden bir tanesi. Yani aslında bu sadece bir Körfez'de bağlantı kurma projesi değil. İstanbul'u e, Anadolu'ya açan, İstanbul'dan İzmir'e kadar olan bölgeyi bir bütünleştiren, yani burada hem bir ekonomik canlılık hem e, diğer kültürel canlılık noktasında çok önemli bir işlevi olacak bir proje. E, bu projenin de yüzde otuzuna yakını gerçekleştirdi. Yani su yüzeyine her ne kadar köprünün ayakları çıkmadıysa da önemli bir kısmı tamamlandı. E, onun için bu proje bittiği zaman e, gerek tasarruf itibariyle gerekse ekonomik potansiyel itibariyle Türkiye'ye çok büyük kazanımlar getirecek. Yani Marmara bölgesi hem İstanbul nefes almış olacak hem de bölge bir bütün olarak kalkınmış olacak. Ee, özellikle deprem sendromuyla karşı karşıya kalan İstanbul ki Türkiye'nin ekonomisinin nüfusunu barındıran bir bölge. Bu da e, bu riskten kurtulmuş olacak.
E, peki Kristal Şehir'de fiyatlar ne durumda?
E, tabii fiyatlar e, daire büyüklüklerine göre, özelliklerine göre e, değişiyor. E, yani tabii burada bazen e, kişilerin talepleri doğrultusunda farklı konseptlerle ger- e, gerçekleştirilebiliyor.
Peki sizce insanlar neden Kristal se- e, Şehir'i seçmeliler?
Kristal Şehir defa biraz önce söylediğimiz gibi e, özellikle konumu itibariyle e, çok insanların çok rahat ulaşabileceği bir yerde. İkincisi e, projenin kendisi yeşil alanıyla, tasarımıyla e, örnek projelerden bir tanesi. O bakımdan da tercih noktasını daha artırmak mümkün. Yani gerekse yapılışıyla e, fevkalade önemli bir proje. E, bir de tabii İhlas Holding'in geçmişten gelen bir şeyi var. E, bu konuda çok ciddi bir birikimi de var. Bu da önemli bir husus.
Peki, teşekkür ediyoruz size.
Teşekkür ederim, sağ olun.